Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dört Salı bugün. Saatlerimiz yediyi gösteriyor. Dün bugün de iki saat boyunca yine ülkemizden, dünyadan önemli haberleri, gelişmeleri aktaracağız. Bir dünya medya köşemiz olacak. İlk sayfalara bakacağız. Öne çıkan başlıklara göz atacağız birlikte. Haber duraklarına gideceğiz. Olursa son dakika gelişmeleri yine ilk bizden öğreneceksiniz. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz efendim. Gazetelerle başlayalım programa. Bir Dünya Medya köşesinde ilk gazetemiz akşam olacak. Sivil Anayasa, Milli Ödev, Cumhurbaşkanı Erdoğan. Siirtli Beşir Özkılıç'ın hikayesi var sırada. altmış sekiz yaşındaki usta tam elli dokuz yıldır ayakkabı tamirciliği yapıyor. Mesleğini üç metrekarelik iş yerinde sürdüren Beşir Usta, tecrübesi, dürüstlüğü ve işine sadakatiyle Siirtlilerin gözdesi. Haber nöbetini artık ekonomiye devretme vakti. Sevgili Gülçin Üstüncan da stüdyoda hazır, bizi bekliyor. Hemen sözü biraz kendisine vereceğiz. Gündemde hangi başlıklar var Gülçin?
Günaydın. Yeni günde hem Türkiye'ye hem dünyaya bakacağız. Piyasaları rakamlarla, uzmanlarla konuşacağız. Ardından da ekonomik programda hedeflerde nereden nereye geldik sorusuna yanıt arayacağız.
İyi yayınlar diyelim. Kolaylıklar. Yine dop dolu bir ekonomi programı izleyicilerimizi bekliyor. Biz de bu sabahlık veda edelim. Yarın sabah yedide yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın. Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba bugün saatlerimiz yediyi gösteriyor. Dün bugün de iki saat boyunca yine ülkemizden, dünyadan gelişmeleri aktaracağız. Gazetelere bakacağız. İlk sayfalara birlikte göz atacağız her zamanki gibi. Yine haber duraklarına gideceğiz. Olursa son dakika gelişmeleri ilk bizden öğreneceksiniz. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Gazetelerle başlayalım yine dün bugüne her zamanki gibi ilk sayfalara göz atacağız. Bugün ilk gazetemiz yine akşam. İlk sayfada milletin parasını savurmayın. Manşetteki haber Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli mesajları yer alıyor. Akşam gazetesinde. Cumhurbaşkanı ve yol durumuna bakalım şimdi. T R T Haber muhabiri Bahar Demirel karşımızda ayrıntıları aktaracak. Günaydın sevgili Bahar, sana ve kameraman arkadaşımıza kolaylıklar. Biz buradan açık ve güneşli bir sabah gibi görüyoruz İstanbul'da. Ee, ve nasıl bir gün bekliyor İstanbulluları, detaylar sende.
yirmi dokuz Mayıs Çarşamba gününden güneşli bir İstanbul sabahından günaydın Oya Eren. Biz de iyi yayınlar dileyerek söze başlayalım.
Teşekkür ediyoruz Bahar Demirel'e. İstanbul'un hava ve yol durumunun ayrıntılarını aldık. Ülke geneline de şöyle bir göz atalım dilerseniz, birçok ilde sağanak ve dolu etkisini sürdürüyor. Konya'da yollar göle döndü. Aksaray'da yağmur yerini doluya bıraktı. Tokat'ta yıldırım düşmesi sonucu bir kişi hayatını kaybetti. Bir kez daha merhaba, T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba, bugün saatlerimiz sekiz oldu. İkinci bölümde yine önemli gelişmelerle, haberlerle karşınızdayız. Bir kez daha hoş geldiniz. Sıcak bilgiyle başlayalım. Dün bugünün ikinci kısmına ne ekonomiye devretme vakti. Sevgili Gülçin Üstüncan stüdyoda hazır bizi bekliyor. Ekonomi yedi yirmi dörtte karşımızda olacak. Gündemde neler var Gülçin? Günaydın öncelikle.
Herkese günaydın. Her zaman olduğu gibi önce piyasalara bakacağız. Üç ayrı konuğumuzla hem piyasaları hem yeni vergi düzenlemelerini hem ekonomideki en sıcak başlıkları konuşacağız.
İyi yayınlar sana ve kıymetli konuklarına diyelim ve biz de bu sabah için veda edelim. Yarın sabah saatler yediyi gösterdiğinde yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Güzel, sağlıklı bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın. Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. otuz Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe, bugün saatlerimiz yediyi gösteriyor. Dün bugün de iki saat boyunca ülkemizden, dünyadan önemli haberleri, gelişmeleri aktaracağız. Gazetelerimiz olacak yine her zamanki gibi bir dünya medya köşesinde ilk sayfalara birlikte göz atacağız. Haber duraklarına gideceğiz ve tabii ki son dakika gelişmeleri olursa yine ilk bizden öğreneceksiniz. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Gazetelerle başlayalım programa. İlk sayfalara göz atacağız yine her zamanki gibi. Akşam gazetesinde tersine göç, köpek çetelerini izleyenler Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş birinci yıl dönümü dolayısıyla kutlama mesajı yayımladı. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethederken sahip olduğu inanç bugün bize Türkiye yüzyılı hedefine ulaşma yolunda ilham vermektedir ifadesini kullandı. İsrail'in Gazze'deki katliamına dünyadan tepkiler de gelmeye devam ediyor. Çin lideri Xi Jinping, Çin-Arap Ülkeleri İşbirliği Forumu'nda Filistin'le ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Şimdi Pekin'e çevireceğiz kameralarımızı. T R T Haber'in tecrübeli muhabiri Musab Eryiğit ayrıntıları aktarmak üzere karşımızda. E, Musab hem bölgeyi çok iyi bilen, sadece e, verdiği son bilgilerle değil analizleriyle de e, yararlandığımız bir e, gazeteci arkadaşımız. Musab, sözü hemen sana verelim. Konuya ilişkin son bilgiler ve yorumların için.
Oya, geçtiğimiz
Elazığ'dan bir haberimiz var. Keban Barajı'nda bir yıl arayla aynı noktadan çekilen görüntüler gelecek ekrana şimdi. Geçen yıl kuruyan bazı noktalar bu yılki yağışlar sonrası suyla doldu. Barajdaki su seviyesinin yükselmesi Elazığlıları sevindirdi. İşte aynı noktadan kuraklığın ve bereketin görüntüleri. Türk Gün Gazetesi'ndeyiz. İlk sayfada logonun üzerinde C H P D M. Evet, bir başka başlık, e, vatandaş sokakta, köpeklerdeki kuduz riski giderek büyüyor. Öyle ki iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yıllarında kuduz riskli temas sayısı ortalama iki yüz altmış yedi binken bu sayı geçtiğimiz yıl dört yüz otuz sekiz bine yükseldi. Yani yaklaşık iki kat arttı. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre Türkiye kuduz riski açısından yüksek risk kategorisinde, vatandaşlar da tedirgin. Ve artık sırada ekonomi var. Stüdyoda da sevgili Gülçin Üstüncan bizi bekliyor. Sözü ona vereceğiz. Gündem başlıkları neler bugün?
Günaydın herkese. Bugün yine hem piyasaya bakacağız hem ekonomideki son göstergelere. Üç ayrı konuğumuz olacak. Rakamlar, canlı bağlantılar ve uzman yorumlarıyla yeni güne ekonomide hazırız.
İyi yayınlar. Dop dolu bir Ekonomi yedi yirmi dört yine izleyicilerimizi bekliyor. Biz de bugünlük veda edeceğiz. Tüm dün bugün ekip arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum efendim. Bu sabah da birlikteydik. Yarın sabah yedide yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın. Türk Gün Gazetesi'ndeyiz. İlk sayfada logonun üzerindeki başlıkla. Değerli izleyenler, sıcak bir bilgi ve sıcak görüntüler var aslında. Kelimenin tam anlamıyla sıcak görüntüler. İzlanda'nın güneybatısında bulunan Reykjanes yanardağı lav püskürtmeye devam ediyor. Bu görüntüler de canlı olarak ekrana geliyor. Şu anda ekranlarınıza yansıtıyoruz. Patlamaların ardından üç buçuk kilometre uzunluğa ulaşan bir çatlağın oluştuğu yanardağın volkanik. Bugün otuz bir Mayıs Dünya Tütünsüz Günü. Sigara karşıtlığıyla bilinen Cumhurbaşkanı Erdoğan birçok kişinin sigarayı bırakmasına da vesile oldu. Erdoğan bugüne kadar yüzlerce kişiden sigarayı bırakma sözüyle sigara paketlerini de aldı. Ve haber nöbetini artık ekonomiye devretme vakti. Stüdyoda da sevgili Gülçin Üstüncan hazır bizi bekliyor. Ekonomi yedi yirmi dörtte az sonra karşımızda olacak. Şimdi gündemdeki başlıkları özetleyecek. Günaydın Gülçin.
Herkese günaydın. Bugün ilk çeyrek büyüme rakamları açıklanacak. Dolayısıyla ona yakından bakacağız. Yine piyasalara bakacağız. Borsada, dolarda, altında yön ne olur diyeceğiz. Üç ayrı uzman konuğumuzla günü değerlendireceğiz.
İyi yayınlar sana ve kıymetli konuklarına. Dop dolu bir ekonomi programı yine izleyicilerimizi bekliyor. Biz de veda edelim müsaadenle. Tüm ekip arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum efendim. Bu hafta içi her sabah birlikteydik. Dün bugün de pazartesi sabahı yedide yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. üç Haziran iki bin yirmi dört Pazartesi bugün saatlerimiz yediyi gösteriyor. Dün bugün de iki saat boyunca ülkemizden, dünyadan önemli gelişmeleri, haberleri aktaracağız. Gazetelerimiz olacak, bir dünya medya köşesinde ilk sayfalara birlikte göz atacağız. Haber duraklarına gideceğiz. Olursa son dakika gelişmeleri yine ilk bizden öğreneceksiniz. Dop dolu bir programla yeni güne, yeni haftaya birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz efendim. Gazetelerle başlayalım programa, ilk sayfalara bakacağız her zamanki gibi. Akşam gazetesi de ilk gazetemiz. Kentsel dönüşüme direndi, başlarına çöktü. Ne yazık ki bir ölü var, sekiz yaralı. Küçükçekmece'de sahibinin kentsel dönüşüme vermemek için direndiği otuz altı yıllık dört katlı bina durduğu yerde çöktü. Büyük facia ucuz atlatıldı. Gazetelere bakmayı sürdüreceğiz. Kısacık bir ara vereceğiz gazetelere, İstanbul'a gideceğiz. Evet, şimdi İstanbul'un hava ve yol durumuna bakacağız. Sevgili e, Sema Akbulut bizi bekliyor İstanbul'da. E, T R T'nin başarılı muhabiri. Günaydın Sema, sana ve kameraman arkadaşımıza kolaylıklar diliyoruz. İyi haftalar diliyoruz. Nasıl bir gün bekliyor İstanbulluları? Detaylar sende. Hemen sıcak bir bilgiyi paylaşalım. Konya'da düzenlenen Mercek yirmi operasyonuyla aşırı hız, dikkatsizlik ve kural ihlalleri trafik kazalarını beraberinde getirdi. Yurdun farklı noktalarında meydana gelen kazalarda ne yazık ki beş kişi öldü, yirmi beş kişi de yaralandı. Havalar ısındı, yurtta boğulma vakaları da arttı. Adana ve Antalya'da serinlemek için suya giren iki kişi boğulma tehlikesi atlattı. Şırnak'ta Hezil çayına giren tarih öğretmeni boğuldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu haftada yoğun mesaisine devam edecek. Genel kurulda kripto varlıklara ilişkin kanun teklifi görüşülürken Merkez Bankası Başkanı da milletvekillerini bilgilendirecek. Eğitimde şiddetin önlenmesine ilişkin düzenlemeleri içeren kanun teklifinin de bu hafta sunulması bekleniyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Kapalı Maraş'a ilgi her geçen gün artıyor. Bir dönemin gözde turizm merkezi olan Maraş sekiz Ekim iki bin yirmi güne kadar yerli ve yabancı bir milyon sekiz yüz yirmi bir bin kişi bölgeyi ziyaret etti. Maraş dünyanın her yerinden ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Yurt dışına kaçırılan eserlerin tek tek iadeleri gerçekleştiriliyor. iki bin iki iki bin yirmi dört yılları arasında on iki bin yüz otuz sekiz eserin yurda dönüşü sağlandı. Kültür ve Turizm Bakanlığı eserlerin iadesi için büyük çaba gösteriyor. T R T Haber muhabiri İrem Yavuz'un özel haberini getiriyoruz şimdi ekrana.
Türkiye'nin küresel alanda markası haline gelen sıfır atık hareketinde ekonomik kazanç yüz seksen beş milyar liraya ulaştı. Her geçen yıl büyüyen hareketle yaklaşık altmış milyon ton atık geri dönüştürüldü. dört yüz doksan sekiz milyon ağaç kesilmekten kurtarıldı. Hareketin başladığı iki bin on yedi yılında geri kazanım oranı yüzde on üç iken iki bin yirmi üç yılında bu oran yüzde otuz beşe yükseldi. iki bin otuz beş içinde hedef yüzde altmış. Evet, sıfır atık hareketini hayatımızın içine dahil etmek diyebiliriz. Apartman ve sitelerde kapı önlerine ayakkabı, bisiklet gibi eşyaların bırakılması dava konusu olabiliyor. Bu haberle devam edelim. Çünkü Yargıtay içtihatlarına göre ortak geçiş alanlarının bu şekilde kullanılmaması gerekiyor. Peki ortak alanlardaki eşyaları boşaltmak için yönetim hangi yöntemlere başvurabilir? Ortak alan kullanımı nasıl olmalı? Detaylar haberimizde. Dün bugünü bugünlük noktalıyoruz. Yarın sabah yedide yeniden karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın efendim. Hemen ardımızdan da Ekonomi yedi yirmi dörtte sevgili Gülçin Üstüncan karşınızda olacak.